2023 model Peugeot 2008 GT paket aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Otomatik park asistanı görüyorsunuz, yoktu bu. Ondan sonra yol bilgisayarı multimedyada görünmesini açtık. Onu da göstereyim şöyle size. Buradan yol bilgisayarı verilerini görüntüleyebiliyorsunuz artık. Tema sayısını arttırdık. Ve cam indirme yaptık. Diğer açtığımız özellikleri yaptığımız uygulama sayfamızdan bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun diyorum. 3 model Peugeot 2008 GT paket aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Otomatik parkı test ediyoruz. Çıkışı yapacağız parktan. Şöyle sağa çıkış dedik. Araç şöyle yola çıkaracak kendisi otomatik inşallah. D'ye aldık. Araç kontrolü kendisinde. Evet. Al abi sen de araç. Tamam. 23 model 2008 GT paket aracın gizli özelliklerini açmıştık arkadaşlar. Cam indirmeyi test ediyoruz. Araçta cam kaldırma var, indirme yoktu. İndirmeyi test ediyoruz şimdi. Camlarımız iniyor gayet güzel bir şekilde. Sunroofumuz da açılıyor. Hayırlısı olsun. Diğer açılan özellikler yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz.